Yapan da yapmayacağım. Sadece e, hayırlı olsun dileklerimi bulandıracağım. Değerli arkadaşlar, on birinci olan genel kurulumuzu Hakkari halkımıza şimdiden hayırlı olsun. Diğer arkadaşlar da bu göreve talip olan bütün arkadaşlarına da başarılar dilerim.
Biraz birbirimizden uzak kaldık. Biraz birbirimizden kopuk kaldık. İnşallah odamızı daha aktif hale getirip aktivite, dayanışma ve birlik beraberlik içinde olacağız. Asıl olan esnaflarımızın sorunlarını nasıl çözebiliriz? Nasıl yardımcı olabiliriz bu noktada birleşelim. Mantık bu olmalı. Yani kafe, kafeterya, kıraathane arkadaşlarımız çok böyle bir şey içindeler, mağduriyet içindeler. Yani çok kısa aralıklarla şeye maruz kalıyoruz. Mülk sahiplerinin elinde yalnız ve sahipsiz bırakmamalıyız. Manav esnafımızın önünde seyyar manav, seyyar satıcı olmamalı. Okul zamanını iple çeken kırtasiyeci arkadaşlarımızın önünde seyyar
Bugün kıymetli zamanlarını ayırıp Çukurca'dan, Şemdinli'den, Yüksekova'dan, Van'dan ve merkeze bağlı köylerimizden buraya gelerek bizleri yalnız bırakmayan ve dinleme zahmetine katlanan değerli esnaf ve sanatkarlarımıza içtenlikle teşekkür ediyorum. Kurulumuz gelecek adına ve bunaldığınız sorunların çözüm yollarını ortaya çıkarmak adına çok yararlı sonuçlar doğuracaktır. Eminim ki sizler işlerinizin daha bereketli hale gelmesini, bolluk ve zenginliğin hanelerinden hiç eksik olmamasını temenni ettiniz ve ediyorsunuz. Dilediniz. Niyaz ve temennilerinizle hem kendinizin hem de halkımızın iyiye, güzele, refaha ve felaha ulaşmasından başka bir hedef gözetmediğinizden şüphe duymuyorum. Ekonomik zorluklarla geçen bir yılın ardından olumlu ve iyimser her gelişmeye çok ihtiyacımız olduğu kuşkusuzdur. Hazırlığını olgunluk çağımızdan itibaren yapmaktayız. Ne var ki fani dünyanın kökleşen ve kemikleşen sorunlarını bir türlü çözemiyoruz ve hedeflediğimiz müreffeh hayata ulaşamıyoruz. Kardeşlerimiz ekonominin mana tarafını en iyi bilen ve yaşayan kişiler olarak her türlü övgüyü hak etmektedirler.
Esnaf ve Sanatkarlar Odası Yönetim Kurulu Başkan Adayı İsmail Akboğa, Yönetim Kurulu asil üyeleri Emel Kanat, Ayhan Beyter, Serhat Akbulut, Rıza Deniz, Abdullah Kanat, İslam Dayan.
dokuz yüz elli sekiz seçmenimiz var. Bunun için üç sandık kurduk. Ee, arkadaşlar soyadına göre herkes oyunu kullanacak.
Üçünden birini koyun zaten tek tek. Hemen çıksın. Önce şeyi verelim. Kimliğini aldın mı?
Anladım.
Atak. İsmail Tan.
İsmail Tan. İsmail Tan. İsmail Akboğa. İsmail Akboğa. Sergen Sosyal.
İsmail Akboğa. İsmail Akboğa. İsmail Akboğa. on birinci olan genel kurulumuz hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ben sonuçları açıklıyorum arkadaşlar. Bir nolu sandık İsmail Akboğa yüz otuz üç. İki nolu sandıktan yüz on iki. Üç nolu sandıktan yüz on üç oy alarak toplam üç yüz elli sekiz. İsmail Tan bir nolu sandıktan seksen dokuz, iki nolu sandıktan yetmiş yedi, üç nolu sandıktan doksan oy alarak iki yüz elli altı. Sabri Atak bir nolu sandıktan yirmi dokuz, iki nolu sandıktan on dokuz, üç nolu sandıktan yirmi iki, toplam yetmiş oy aldı. Kazanan listemiz mavi liste İsmail Akboğa.
Buradan alamazsın hocam.
Ee, arkadaşlar burada kazanan Hakkari esnafı olmuştur. Hakkari halkı olmuştur. Hepinizi saygıyla tekrar selamlıyorum. Sabahtan beri burada ayakta bekliyorsunuz, yoruldunuz. Çukurca'dan, Şemdinli'den, Yüksekova'dan, Van'dan gelen arkadaşlarımız oldu. Köylerden gelen üyelerimiz oldu. Hepinizden hakkınızı helal etmenizi istiyorum. Baya yoruldunuz, baya zahmet çektiniz. Sağ olun, var olun.
Değerli basın mensupları, sevgili arkadaşlarım, esnaf dostlarım. İsmail Bey'i kutluyorum. Yaklaşık iki aylık bir maratondan sonra bir araya geldik yine. Seçimimizi şeffaf bir şekilde yaptık.
Birleştirin oradan.
İsmail Bey şaibe olmadan kazanmıştır. Biz kutluyoruz. Önemli olan seçimlerin zamanında ve şeffaf olarak yapılması.
Sait abiye verin.
Ben kazanmış olsaydım şunu diyecektim. Tabii İsmail Bey de o görüştedir eminim. Dört yıl sonra seçimlere bir ay, iki ay, üç ay kala biz aday olsa olmasa, seçimlere aday olsa olmasa, insanların haberi olur olmaz. Seçimlerden insanların, esnafların haberi olmayabilir her işinde gücünde. Ama seçimleri belirtmeliyiz. Falan günde bir ay, iki ay, üç ay sonra seçimlerimiz var. Şeffaf bir şekilde katılalım. E tabi bu durumda şöyle bir durum da var. Bunu tabi herkes biliyor.
Başkan olan, mevcut başkan olan kimse onun biraz daha avantajı var. Onun biraz daha elbette ki bu konuda bir adım öndedir. Avantajı vardır. Bu konuda yüz küsür oy İsmail Bey bize fark atmıştır. Ben çok eziklik hissetmiyorum. Ee, bir dahaki sefere kazanacağımıza inanıyorum. Ee, İsmail Bey'i de kutluyorum. Bak böyle.
Zeki abi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu asansörler çalışıyor.
Yine sen sabah.